Ben birçok şeyimdir. Sanat düşkünü, iyi yaşamayı seven, uluslararası ünlü hırsız. Ama hepsinden önce bir takımın parçasıyım. Bentley kodları dağıtır.
Ve tata! Anında kestirme.
Murray kafaları dağıtır.
Bu süperdi.
Peki Carmelita? O da beni dağıtır. Ekibimizin son üyesi Raccoonus Hırsızus. İçinde aile tarihim yazılı ve birileri onları yok ediyor. Bunun arkasında kim varsa onu durduracağız. Her nerede ya da hangi zamanda olursa olsun.